Ya şu salıncağın güzelliğine bakar mısınız arkadaşlar ya? Pepe, Niloya ve Beren Saye aynı anda salıncağa binebiliyorlar. Çünkü bu ikili salıncak. Hadi şimdi sizi sallayayım. Bir, iki, üç. Çok güzel. Beren Saye bu nasıl tahterevalli? Bak şimdi seni indireceğim, tamam mı? Ay, ay indiremiyorum, çok ağırsın. Ay Beren bekle. Bir daha deneyeceğim. Aa, inmiyorsun. Beren gerçekten çok kilo almışsın ama ben oturunca ben oturunca işte indin. Hop hop. Beren Saye. Ay çok yoruldum, gerçekten ağırlaşmışsın sen. Çok yemek yiyorsun bu aralar, değil mi? Niloya otursun ben ineyim de, olur mu? Ya da Nilo'yu senin tarafa vereyim. Bakalım ağır basacak mı? Sen otur, ben Nilo'yu getiriyorum. Niloya ile Pepe. Hadi bakalım. İkinizi birden kaldırabilecek miyim? Dikkatli ol. Haydi. Bunu buraya koyayım. Oo, Niloya da bayağı ağır. Pepe ile ikisi. Evet. Hazırsak şimdi üçünüzü birden kaldırmayı deneyeceğim Beren Saye. Hazır mısın? Kaldıracağım. Ay çarpıyor. Kalk. Kalkmıyor. <laughs> Gerçekten çok ağırsınız ya. Dur bir daha deneyeceğim. Arkadaşlar çok ağır. Dur bir de ben oturayım. Ay ben bile indiremedim sizi ya. Dur biraz daha deneyeceğim. Hop. İşte bu kadar. Demek gidiyormuşsunuz değil mi? Ya Beren Saye, Niloya ile Pepe'ye bak. Ne kadar uslular, gördün mü? Of, onlara birazcık bir şeyler aldım. Onu verelim mi Beren Saye? Danone'yi kim ister? Niloya sana Danone verelim. Danone süper. Of, şurada bir şey vardı. Cipsi de Pepe'ye verelim. Anlaştık mı? Bu cipsi bölüşebilirsiniz. Birlikte yersiniz, tamam mı? Hadi bunları yerken birazcık gezdirelim ben. Hadi sür bakalım arabalarını. Şu tarafa gidin. Hadi oyun parkına. Güle güle. Beren Saye. Onlara iyi bak, tamam mı? Sakın düşmelerine izin verme. Güle güle.